Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün tabak çevirme üzerine bir reaksiyon videosu yapacağız. Geçenlerde bir Instagram Reels videosu önüme düştü. Maalesef böyle algılayan ya da böyle bir şekilde bize bunu çarpık olarak aktarmaya çalışan insanlar var. Hemen videoyu izleyelim, üzerine konuşalım isterseniz.
Erkeklerin ilişkide yaptığı tabak çevirme yöntemini biliyor musun? Çok kötü bir şey, çok kötü bir zihniyet. Tamamen kadınları yarış atı gibi görüyor. Yani aklın mesela ilişki yaşıyor bir adam bir kadınla. Çok kötü bir kavga ettiler, bir şey oldu. Ona güçsüzlüğünü, çaresizliğini, işte pişmanlığını, hiçbir şeyini göstermemek için diyor ki aynı anda 5-6 tane kadınla konuşun.
Arkadaşlar tahmin edeceğiniz üzere tabak çevirmenin temel amacı bu değildir. Yani hiçbir zaman kadın size kötü mü davrandı, ondan sonra ona güçsüzlüklerinizi göstermek istemiyor musunuz? O zaman tabak çevirin demiyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Tabak çevirisi biliyorsunuz aslında Plate Theory, Rollo'nun açıkladığı kavramlardan, daha doğrusu temellendirdiği, kuramsallaştırdığı kavramlardan biridir. Ve orada böyle bir şey anlatılmaz. Ben birazdan anlatacağım teoriyi ama önce videoyu sonuna kadar izleyelim.
Onunla olmadım, onunla tartışma mı yaşadın? Hop diğeriyle gideceksin. Diğeri hiç çaresizliğini görmeyecek. Kızgınlığın, öfkeni görmeyecek. Kafan rahat edecek. Bu şekilde elin güçlenmiş olacak diyor. Zihniyet bu şekilde. Peki bunu yapan erkeklere ben erkek der miyim? Demiyorum. Gerçek erkek aşkına sahip çıkar. Aşkının peşinden gider. Karşı taraf istediği sürece, elinden tuttuğu sürece o kişinin elini asla bırakmaz. Bu zihniyetler yüzünden günümüz aşklar saçma sapan bir şekilde yaşanıyor ve benim artık zoruma gitmeye başladı. Sizler bu zihniyetlerden korunmak zorundasınız kadınlar. Hangi erkek ilgisizse, seni sevmediğini düşünüyorsan, aklında tek bir soru işareti varsa acaba bu adam beni seviyor mu sevmiyor mu diye, emin ol o adam seni sevmiyordur. Ondan önce o sana bunu yapıyorsa
Şimdi bu konuşmanın neresinden baksak elimizde kalıyor. Yani hep diyoruz ya, ilişki koçları günümüzde çok feminen ve feminen tarzda düşündükleri için de kadınlara yanlış tavsiyeler veriyorlar ya da kadın bakış açısıyla düşünüyorlar. Bu yüzden bu tarz insanlardan yardım alamazsınız diyoruz. Tam olarak bunun karşılığıymış. Bakın şimdi o erkeğin sevgisini hissetmiyorsa ya da şüphe duyuyorsa o zaman kesinlikle o adamı bırakmalıdır. O adamla ilişkisini bitirmelidir şeklinde bir açıklama yapmış. Bu tamamen yanlış, bu tamamen safsata arkadaşlar. Öncelikli olarak kadınlar doğası gereği zaten, hatta erkekler için de bu geçerli. Hatta erkekler için de buna şövalye arketipi diyoruz ama o şu an konumuz olmadığı için girmeyeceğim. Kadınlar genel olarak bir şekilde sizden ya da sevginizden emin olamıyorlarsa, %100 güven duymuyorlarsa bu durumda size bağlanmayı tercih edeceklerdir. Bu durumda size daha fazla ilgi göstereceklerdir. Çünkü geçmişte de açıkladığım gibi %100 güven ya da %100 güvensizlik ilişkileri her zaman bitirir. İlişkinin düşmanıdır. Ve kadının arzusunu her zaman üstte tutan kavram bizim korku oyunu dediğimiz kavramdır. Yani ilişkide bir problem varsa emin olun o kadın ya sizi çok ilgisiz buluyordur ya çok ilgili buluyordur. Arasında kaldığınız sürece bir problem yaşamazsınız. Bunu da zaman zaman tetiklemek için korku oyunu uygulanması gerektiğini zaten defalarca anlattım. Yine buralara bir yerlere videosunu koyarım, izlersiniz. Şimdi geriye dönecek olursak tabak çevirme dediğimiz olay düşünüldüğü gibi bir olay değil. Öncelikle tabak çevirme erkeklerin stratejisi değil, kadınların stratejisidir. Kadınlar piyasada çok fazla erkekle etkileştikleri için, çok fazla erkekle bir şekilde karşılaştıkları için, çok fazla erkek onlara yürüdüğü için tabak çevirirler. Yani farklı erkeklerle flört ederler. Burada plate teorideki temel amaç kadınların bu hareketini fark ederek bu silahı onlara karşı kullanmaktır. Çünkü öbür türlü siz bir kadını etkilemek için sniper etkisi, Rollo böyle der, sniper gibi devamlı o kadına yürürsünüz, devamlı o kadına yönlenirsiniz. Fakat o kadının birçok etrafta talibi olduğu için siz boşa harcamış olursunuz enerjinizi. Bu yüzden sizin de tabak çevirmeniz gerekir. Ve tabak çevirme ilişki esnasında yapılmaz. Tabak çevirme ilişkiye başlamadan önce yapılır. Flört aşamasında yapılır ve demin de dediğimiz gibi bunun temel nedeni kadının en büyük silahlarından birini elimine edebilmektir ve tabak çevirebilen erkek sayısı azdır. Yani sanki öyle bir bahsetmiş ki bütün erkekler çok güzel tabak çeviriyor. Kadın ve erkek aynı oranda cinselliğe ulaşabiliyor. Ne bileyim işte aynı oranda kadınlarla etkileşebiliyor gibi anlatmış. Çünkü zihinsiyeti bu. Feminen zihinsiyeti her zaman böyledir arkadaşlar. Her zaman kadın ve erkeğin cinselliğini eşit düşünürler. Her zaman kadın ve erkeğin aynı miktarda eşe ulaştığını düşünürler. Ama ne memelilerde, ne kuşlarda, ne de diğer türlerde, neredeyse çoğu türde diyelim hatta. Bazı tabii ki buna aykırı davranan türler var. İstisnalar var yani. Ama birçok türde kadın seçicidir. Her türde, çok eşli türlerde bile, şempanzelerde bile dişiler seçicidir. Birçok erkekle sevişirler aynı anda ama onları bile en iyilerinin içerisinden seçerler. Düşük seviye beta maymunlarla veya işte şempanzelerle diyelim birlikte olmazlar. Ki şempanze türlerinin hepsi de çok eşli değildir bu arada. Yani kadınlar açısından bahsediyorum. Erkekler genel olarak zaten bu toplumlarda ya da bu türlerde diyelim çok eşli ama bunun harici kadınların çok eşli olduğu nadir türlerde bile, yani aynı anda cinsellik yaşadığı diyelim ya da çok eşli demeyelim ona, aynı anda cinsellik yaşadığı türlerde bile kadın yine seçicidir. Bu böyledir. Bu yüzden siz de bunun farkında olarak ilişki öncesinde tabak çevirmeye odaklanmalısınız. Sanki böyle işte bütün erkekler işte istediği kadar işte cinselliğe ulaşıyor, kadınlarla o konuda hiçbir farkları yok gibi düşünürseniz ya da bu şekilde aktarırsanız büyük bir hata yaparsınız. Ama maalesef günümüzde böyle yanlış yerleşmiş bir algı var. Bunun da temel nedeni aslında hep söylediğimiz gibi postmodernizm ve toplumsal cinsiyet çalışmaları. Artık bu seks dediğimiz olayı ortadan kaldırmaya çalışıyorlar aslında. Yani erkek ve kadın kavramını biyolojik olarak yok saymaya çalışıyorlar. Neyse, bu konuya çok girmeyeceğim. YouTube'da sevmiyor zaten böyle konuları ama temel nedenlerinden biri bu, özellikle sosyolojik açıdan bakacak olursak. Ve unutmayın, toplumları değiştirmenin en güzel tarafı her zaman toplum mühendisliğidir. Böylece onları güdersiniz. Böylece algıyı değiştirirsiniz. Zaten bu yüzden şu an Amerika'daki insanların %40'ı kendini LGBT olarak tanımlıyor ya da buna bir şekilde sıcak baktıklarını söylüyorlar. Eskiden bu oran azınlıktı yani. Bu oran azınlıkta görünüyordu. %1'di 2'ydi. Toplumda dikkat çekmiyorlardı ama şu an günümüzdeki bu tartışmalar bunları da gündeme getirdi. Neyse, konu başka bir yere gitmesin. Ne diyorduk? Tabak çevirmek. İlişki içerisinde tabak çevrilmez. Korku oyunu dahil olmak üzere. Korku oyunun temel amacı hala değerli bir erkek olduğunuzu kadına göstermektir. Ve buradaki Rollo'nun da kendi kitabında bahsettiği en büyük ölümcül günahlardan biri gidip kadının gözü önünde bir şekilde başka kadınlarla flört etmektir. Başka kadınların size ilgi duymasını gören kadın sizi kıskanır. Siz başka kadınlara ilgi gösterdiğinizde kadın belki yine sizi kıskanır ama hep dediğim gibi aşk barının yanında nefret barı da artar. Yani bundan hoşlanmaz. Bunu size karşı ileride kullanır. Bu kıskançlıktır ama nefret içeren kötü bir kıskançlık türüdür. Bu yüzden korku oyunu içerisinde tabak çevrilmez. O kadın sizin zayıflıklarınızı görmesin diye gidip başka kadınlarla ilgilenilmez. Bu tabak çevirmenin, plate teorinin kitabın kendisinde, yani o kitabın bölümünün kendisi plate teori bölümünde böyle bir şey yoktur. Tabii bunu özellikle yapıyorlar. Çünkü buradaki amaç tepki almak, etkileşim almak ya da günümüzde devamlı lanetlenen, üzerine yürünen, her taraf, herkes tarafından kara listeye alınan işte maskülenite gibi, red pill gibi kavramları kötülemek, bu şekilde prim yapmaya çalışmak. Olay bundan ibaret. Bir şey daha ekleyelim. Daha çok ilişki içerisinde başka erkeklerle konuşan taraf kadındır. Çünkü bir şekilde sizden vazgeçtiyse gider kendine yeni bir aday arar. Bazen de uydu erkekler arar ve yine tabak çevirir. Yani burada bahsedilen bu işi gizli yapan taraf erkek yine değildir. Yine kadındır. Zaten erkeğin ilişki içerisinde başka kadınlarla olmasının ona bir katkısı yok. İlişkisini ileri boyuta taşıyamıyor. Ya da yeni birine geçmeye çalışmıyor. Erkek elindekini bırakmayı seven bir varlık değil. Kadın yapar bunu. Kadın öncelikli olarak çevreye bakar. Der ki bana uygun bir aday var mı? Varsa onu önce uydu erkeğe yapabilir. Sonrasında ise monkey branching dediğimiz teknikle o adama geçebilir ya da o adamı yara bandı olarak kullanabilir. Bu arada tabii plate teorinin çıkış noktalarından biri, yani tabak teorisinin çıkış noktalarından biri de Vanity sendromundan ve uydu erkek olmaktan kurtulmaktır. Çünkü çoğu erkek günümüzde Bir şekilde kadına yaranmak için arkadaş gibi görünmeye çalışıyor. İşte onun yanında olmaya çalışıyor. Onu iyi hissettirmeye çalışıyor. Ama temelde baktığımızda günün sonunda sadece arkadaş olarak kalıyor. Yani emin olun bu kişinin videolarına baksak friendzone üzerine de video atmıştır ama etkileşim almak için aynı şekilde tabak teorisini de kötülüyor burada. Yani arkadaşlar bu videoda da göründüğü gibi gözden kaçan konu aslında tabak çevirmenin bir kadın stratejisi olduğudur. Fakat bunu size kimse söylemez ve kadınlar Rollo'nun da deyimiyle doğal tabak çeviricidirler. Bunu doğal olarak yaparlar. Çünkü bir erkeği seçmeleri gerekir. Bu yüzden de birçok yedeği yanında bulundururlar. Hatta çalışmalardan şunu biliyoruz. Evli kadınların %50'sinin B planı var. Bu ne demek? Yedekte bir erkek tutuyorlar demek. Ama işte bunları size söylemiyorlar. Daha çok erkeği kötülüyorlar ki daha fazla etkileşim alabilsinler. Bir de bu tarz duygusal işlere daha çok kadınlar ilgi gösteriyor. Yani bu tarz konularda konuştuğunuz zaman daha ciddi, daha büyük bir kitleniz oluyor. Temel nedenleri bu diyebiliriz. Ve ilişkiler hep ilişki içerisinde çözülmelidir. Bunu hep söylerim. Birkaç defa örnek verdiğim Herb Goldberg de kendi kitabında bundan bahseder. Eğer ilişki içerisinde sorunlarını çözmez ve çok dışa dönük olursanız, yani kadınla tartışmak tabii ki doğru değil. Duygusal tepkilerine karşı sert tepkiler göstermek ya da duygusal tepkiler göstermek ya da tam tersi çok mantıksal çözümler sunmak ilişkiyi kötü etkiler. Ama bunlara hiç cevap vermeyip dışa dönük olup kendinizi spora, işe adayıp hayatınıza devam etmeye çalışmanız da ilişkiyi kötü etkiler. İşte bu da işin %100 ilgisizlik tarafı. Bu durumda da ki bunu Herb Goldberg aşırı maskülenite olarak açıklar. İşte bu durumda o kadını kaybedersiniz. O kadınla ilişkiniz biter. O kadının size ilgisi söner. Bu yüzden hep diyoruz ya, ilişkide sorun olduğu zaman ne tabak çevirmelisiniz, ne aşırı masküliniteyle dışa dönük işler yapmalısınız, ne o kadınla duygusal olarak tartışmalı, ne de o kadına mantıklı argümanlar sunmalısınız. Dördü de bunların işe yaramaz arkadaşlar. Dördü de ilişkinizi kötü etkiler. Bunu unutmayın. Aynı şekilde kıskandırmak, başka kadınlarla görüneni kıskandırmak, bu da kötü etkiler. Bunların hepsi o ilişkiyi bitirmenin en güzel yollarıdır. Peki ne yapacağız? Eğlenen ustalıkla yaklaşacağız her zaman. Yani o aslında büyüttüğü konunun önemsiz bir konu olduğunu kendini ispatlamamız gerekiyor. Bakın siz inanabilirsiniz buna ama kadının inanması önemli. Bu yüzden ona ispatlamalısınız. Ona bu konunun aslında gereksiz, gerçekten de onun büyüttüğü, ki genellikle kadınların büyüttüğü konular olur bunlar. Böyle bir konu olduğunu ona anlatmalısınız. Çünkü kadınlar her zaman duygusal düşünürler, erkekler rasyonel düşünürler ve erkek kadına mantıklı açıklama yaptığı zaman o kadının ikna olacağını düşünür. Ama bu asla gerçekleşmez. Sadece tartışmayı büyütür, en sonunda sinirlenir ve kadına tepki verirsiniz. Özetle buradaki argümanların hepsini bu şekilde çürütebiliriz. Yani ne dedik? Tabak çevirme kadın stratejisidir ve ilişki öncesinde yapılır. İlişki sırasında tabak çevrilmez. Sevgili edindikten sonra belli bir zamandan sonra o tabakları kırmanız gerekir. Yani tabak çevirme zaten erkeğin çok eşit cinsel stratejisidir. Erkek zaten çok fazla kadına ilgi duyduğu için ve eğer o kadınlara ulaşabiliyorsa birçok kadınla flört eder ve birliktelik kurar. Ama bu tarz erkekler zaten toplumun %20'sini oluşturur.
Çoğu erkek istese de tabak çeviremeyecektir. 2. Bir şekilde o erkeğe güvenmiyorsanız ya da bir problem olduğunu düşünüyorsanız o erkekten kurtulun tavsiyesi. Bu da yanlış çünkü %100 güven ya da %100 güvensizlik ilişkileri bitirir dedik. Demin bunun da örneğini verdik. 3. İlişki içerisinde kurtarılır. Yani öyle tabak çevrilerek, kadınla tartışarak, mantıklı argümanlar ortaya koyarak bunu başaramazsınız. Çünkü kadın duygusal bir varlıktır. Özellikle tartışma esnasında daha da duygusallaşacaktır ve söylediklerinizden tatmin olmayacaktır. Bu yüzden hep ne diyoruz? Feminen ilişki koçlarını dinlemeyin arkadaşlar. Bu arada ilişki ve iletişim üzerine de bir podcast yapmıştık zamanında. İletişimin önemi miydi, neydi? Bir canlı yayındı. Onu da yine şuraya bir yerlere koyarım. Bu arada Ağırlık Acısı Orga'da ulaşmayı, pardon şuradaydı. Ağırlık Acısı Orga'da ulaşmayı ihmal etmeyin. Orada da bir sürü makale var. Onları da okuyun derim. İşleyemediğimiz birçok şey orada yazılı. Kendinize iyi bakın.